Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin diyoruz ve bugünkü vlogumuzu da başlatıyoruz. Herhalde bayağı bir sizi özlettik. Özellikle de beni özlediniz herhalde. Biraz işlerim vardı burada. Alım satım işleri falan işte birazcık da Şenay'ın hastane işleri vardı. O yüzden dolayı ben pek kanala da aslında yetişemedim daha doğrusu. Videolar çok editleyemedim. Onun için hakkınızı helal edin. Videomuzlar tekrardan bol bol gelmeye devam edecek. Şimdi kısaca da bir Şenay'la konuşalım. Yani Şenay'ı da yanıma alayım. Çocuğumuzla ilgili sizleri de bilgilendirelim inşallah. Merakla bekliyordunuz zaten. Tekrardan köy hayatını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz inşallah. Sizlere iyi seyirler. Vlogumuz devam ediyor. Kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenirseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Anlayışınız için de gerçekten hepinizden Allah razı olsun. İnanın başka bir durumlar yok. Sadece dediğimiz gibi işlerimiz vardı. O yüzden dolayı zaten bunu daha önce de söylemiştim. İşlerimiz olduğu zaman ve sağlık sıhhat sorunlarımız olmadığı sürece videolar atmaya devam edecektik. Bu yüzden dolayı birkaç gün videolarımızı aksattık. Şöyle size konuşmadan önce değerli takipçilerimiz civcivlerimize yer yaptık. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bakın civcivlerimiz burada. Şöyle açalım. Bakın. <laughs> Maşallah. Aha düştü. Gördünüz mü? Bunlar hindiler var. İki tane de şey. Şu paçalı gördünüz mü? Paçalıya var mısınız? Oo maşallah. Kesin o horoz zaten. Diğer kalanın hepsi de hindi. Maşallah bunlara da. Evet değerli takipçilerimiz. Bağımıza geldik. Ne yapıyorsun kızım? He? Buranın otunu yolduk değil mi? Şuraya ineğimize oturacağız. Buraya da oturma alanı yaptık. Ya şu yukarıya şey yapacağım.
Amine'yi göreceğim.
Kulübe ya da buraya yapacağız. Kolay gelsin bacı.
Beni çekme, beni seviyorlar.
Öyle bir dünya yok. Bizi kıskananlardır onlar.
Ben seviyorum.
Bizi... Didi kızı. <laughs> Uyku mu geldi sana?
O fındığımı çek, fındığımı. Fındık
Sen traktörden nereye geldin?
Dayın çizgine mi?
He? Söyle bakayım.
Bizimkilere geldik.
He?
Bizimkilere geldim.
Bizimkiler, sizinkiler bak orada.
Havalara.
<laughs> Onlar gelirler.
Yumuşamış ya.
Beni arayıp sormam, ben çıkayım şuna doğru. Amine sen oturuyor musun buraya?
Sopa mopa almadınız mı? Şunlara vuraydık.
Gelirik biz de bir yerde.
Ne vuruyor bu? <laughs> Şuna dala diyor.
Evet ablacığım, yakayım mı sen bana?
Anne sen semaver yakabiliyor musun?
İşte yakmaya çalışıyorum anam ya. Pek beceremiyorum herhalde ama.
Yok yok, oluyor oluyor.
Şimdi yakacağım.
Kurulardan koy, o yaş ıslanmış.
Sen sus, sen bilmiyorsun.
Bir kere alaflansa.
Allah fazla.
<laughs>
Ya anne.
Yakacağım inşallah.
Yılan var.
Ama bu yorulmuyor mu harbiden bu çocuğu?
Vallahi maşallah subhanallah bir değişik oluyor. Bir de tam şiveyi de değiştirdi köylü köylü.
Vallahi.
Oksijen enerji yapıyor onu.
Değil mi Şenay?
He.
<laughs> Şiveyi değiştirdi.
Çıkmıyor. Bunu
Sen git alabilir
Bayağı bir otlanmış burası.
Oraya, yok be, oraya gitmem ben çok uzakım.
Burayı biçtireceğiz. Yulaf burası zaten.
Gel abla dur ben gideyim.
Yılan var orada. Ben ne öldürdüm? Ya hayır, ben büyük değilim, küçüğüm ben.
Tarlamız da bayağı büyükmüş embacı.
Daha
Vallahi kocaman ya.
He?
ben gencim, ölmeye niyetim yok.
Bak bunu
İnşallah buraya ev yapacağız size değil mi? Allah izin ederse.
burayı yapacağız da sana
Vallahi manzara süper böyle ya.
veya
Çok güzel.
mirastan burası üçe mi bölünüyor? Nasıl oluyor?
Üçe bölünüyor.
E burası sizin değil mi?
Şurası bağ kalır, orayı bozmak.
Neresi bağ? Sana mı?
Yukarı yo.
Hayır öyle değil.
Üç, burası dört.
1, 2, 3. Üçümüzünki de yukarıda olsun bakayım.
Tamam onu değil mi ama orada bağ ya işte. Keşke aşağı mı ekseydik bağı? Ve pişman oldum.
Hakikat ya vallahi evet. Bir daha oraya tutarsa nasıl sökeceksin orayı? Ziyan olacak, kötü olacak.
Tabii. Sonra da aklıma geldi.
Olsun.
Ne yapacağım biliyor musun? Bir tane
Allah izin ederse üst tarlayı alırsan ufak.
<clears throat> orası şey gidin de.
İnşallah öyle bir şey olursa.
Kim?
Vermezler mi?
Ya ben niye böyle bir şey giydim ki ya?
Harbiden ya biz şuraya keşke aşağıya bağ ekseydik.
Hı?
Canım ta ileride yaşlanacaksın, edeceksin. Ne olacağın belli mi? Geleceğim buraya ev yapacaksın.
Vallahi. Şimdi orayı tutunca orayı şey kötü olur.
Evet.
Ay,
Bir tane ablama, bir tane abime, bir tane de bize. Yan yana.
nasıl güçlüyüm ya.
<laughs>
Siz kıramazdınız. Islanmış ya bunlar.
Fısfısları sıktı. <laughs> Ayaklara böyle. Ece koylu kız oldu kızım seninle gel.
Vallahi şey
Kene ilacı sıktık da her ihtimale karşı ben sıkmadım ama.
Ben hepsini üstüme sıktım.
otomatikman şey şalvarı giyiyorsun zaten burada.
Ya illaki vardır. Yoktur diye bir şey olmaz yani. Sıfır diyemezsin. Kesinlikle vardır da denk gelir mi bilemem.
O şey ya
Sen sıktın mı hayatım?
He?
Sıktın mı sen?
He, yukarıda da bir
şey oluyor herhalde. Şey bazı kanlara geliyormuş ya. Biz İstanbul'da bile kene buluyor.
Hmm.
Ufuk bize 7 tane kene yapıştı.
Ali diyordu işte abi, o yan tarafa bahçe yapıyormuş ya. Abi yemin ederim diyor karınca gibilerdi diyor. Bir tane yapıştım diyorum, hiç de yapışmadı bana diyor.
Ay.
Ben gidiyordum oraya diyor. Taşı kaldırıyordum altından bir de kırmızı kene. Zehirliler kırmızı öyle.
Ay.
Anneanne sırtından in in.
Bana bir kere İstanbul'da yapıştı. Bahçede oynuyordum.
Bağlar tutmuştur.
Allah'ım lütfen yapışmasın.
Evet hayatım. Kaç gündür yoğuz. Takipçilerimize bebeğimizle hakkında bilgi vermedik değil mi abla?
Evet, vermedik.
Senden dinleyelim.
Söyle bakalım.
Ben videonun başında açıkladım. Heyecanlılar, bekliyorlar yani.
Ne yapıyor? Hareket ediyor mu?
<laughs>
Hiç.
Daha yok. <laughs> Öyle bir şey daha hissetmedim de. 3 aylık oldu.
Bebeğimiz 3 aylık oldu değerli takipçilerimiz. Bunun bilgisini de sizlere verelim Allah'ın izniyle. Nasip olacak. Göreceğiz.
Ay değil mi?
Yaşayacağız. <laughs>
Gözünü çıkardın.
Özür dilerim.
Bunun da bilgisini sizlere vermiş olduk.
Aslında gittiğimizde video çekecektik abla, heyecandan ama hiç böyle şey değildik.
İlk
Aynen aynen.
Heyecandan
geldiğiniz zaman
Neler yaşadık onu da konuşalım.
benim tansiyonu falan şey oldu.
Özellikle ben çok tuhaf oldum abla ya. Ben bu kadar beklemiyordum ben. Ne bileyim hiç bilmiyorum ya. Bu yine araştırmış.
baba
Bilmem internetten 3 aylıkken şu boyutunda, şuken şu boyutunda.
siz ne bekliyordunuz? Küçücük bir şey.
Aynen.
<laughs>
Küçücüğü bırak. Ben dedim herhalde bulamazlar. Tahlil yaparlar dedim hani.
Bir de hareketli ki abla.
Biz normal testinden öğrendik ya.
Hı hı.
Dedim herhalde kan tahlili isterler şimdi hamile mi değil mi?
Yenge sen hamile olacağını nereden anladın?
Garantilerler diyor. Ultrasona bir soktu bir çıkarttı çocuk bildi.
Bir de hareket yapmış ya.
Niye bakmadın?
<laughs> İyisin onu halası ya.
Aa, vallahi ben nasıl tuhaf oldu. Hiç konuşamadım ki ben. Doktor bana soru soruyor. Ne zamandır oluyor? Ne bileyim dedim ben ne zaman oluyor. Bu bir heyecanlandı. Kalp gum gum gum.
Şey bebeğin kalp atışlarını hissediyorlar herhalde.
Kalbim he. Onu falan dinletiyorlar.
Aynen. İlk önce onu net sonra beni şey yapıyor dedi ki siz <laughs> heyecan mı yaptı sen diyor, nasıl ne bu kalbin dedi.
Sakin ol.
Ne yapayım?
Biraz.
Bu sefer çocuk da şey oluyormuş abla, kalp atışı hızlanıyormuş.
Onun da hızlanıyormuş.
Diyor ki sakin ol, nasıl oluyor?
Bu da şok oldu. Ben de şok oldum vallahi.
Rabbim
Anne biz
Allah'ım herkese
ya.
hamilelik.
tattırsın bu duyguyu vallahi.
Vallahi çok farklı bir duygu.
İsteyen herkese Rabbim versin en kısa zamanda inşallah.
Allah'ım hayırlısını versin.
Amin.
Anne baba olmayı nasip etsin. Tabii o duygular çok farklı.
Amin amin. Olamayanlar da var dediğin gibi. Ne yapsa da etse de.
İnsan ilk de şey oluyor. Çok yine ister istemez acemiliği oluyor da ikincide daha çok iyi anlıyor anne baba olduğunu.
Değil mi abla?
Hmm.
İlk şeye geliyor. Arada kaynıyor.
Sen beni anlamadın mı?
Heyecanlı.
Anladım annem, anladım ama sen benim ilk göz ağrımsın.
<laughs> Kızım sen nazlımdın kız.
Seviyor sevmiyor anlamında değil anneciğim.
Sana yemin ederim bak var ya Sıla biz seni daha çok seviyorduk biliyor musun? Yani yanlış anlama öbürünü bununla daha çok oynuyorduk, bu gelmiyordu ya.
Evet, bu utangaç.
Bu bizim yanımızdan ayrılmıyor.
Öbürü hiç aynı dayısı gibi. Duman geliyor duman.
<laughs> Öbürü yerinde durmuyor.
Baksana hiç.
Sabah kalkıyor 7'den sonra nenesine gidiyor. Nenesinden sonra benim oraya geliyor. Dayı kalk suyu alayım mı? Bardakları taşıyor. <laughs>
Yenge gözünü.
Allah'ım ya.
Kuzum sen de.
Şurada fotoğraf çekilir ha.
Ne yapayım yani?
Çekilir.
Evet.
Değil mi? Daha da bu daha
İçine girdi.
Çiçek bahçesi kız.
da büyür. Şenay.
Kızım yengene dikkat et, gözünü çıkarır.
Şurada daha çok kırmızı çiçek çıkar bak. Bunların tam yağmurdan sonra çıkma şeyi. Burası var ya kıpkırmızı sapsarı olur.
Kıpkırmızı dudakları.
Bir güneş açsa.
Evet. Elmas Usta denetim yapıyor. Bağ tutmuş mu tutmamış mı?
Ayağım hep diken bak.
Dur. Tutmadıysa yandın. Tutup sana atacak hani.
Bir çık. Yo yo tutmuş bacı. Ben bir çıkayım da geleyim bakayım. Şöyle bağımızı da sizlere bir göstereyim de takipçilerimiz. Zaten canlı yayında göstermiştim. Herkes göremedi. Bak şu kavaklar da bize ait. Bunları şimdi kestireceğim. Traktörün kancasını da yaptırdım. Bir magun takıp bunlar hep kesilecek gördüğünüz gibi bizim ağaçlar. Onlardan tahta yaptıracağım. Evin oraya. Aa, bak ne buldum değerli takipçilerimiz. Çılbat. Bunu bilenler bilir mi acaba ya? Bilen var mıdır? Bilenler varsa yoruma yazarsa sevinirim. Bakın bu çılbat. Adını siz getirin. Neydi ya? İçinden yuvarlak yuvarlak çıkıyordu. Şu an ismim aklına gelmiyor. Allah'ı. Aha olmuş. Şu an olmuş. Bu çılbat. Amine! Gel bas. Gel sana cılbat buldum bak. Bakın değerli takipçilerimiz. Bu cılbatımız.
O suyu yine kapalı mı bırakmışsın? Kapatacağım niye diyorum? Yoksa sabah da akşam diyor yine hortuma koyak bir yer de açık bırakak.
Tutmuş değil mi anne?
He. Çok asıl. Şuna ver ne buldun ver.
Çılbat çılbat bak gördün mü?
Eline nasıl ver şuna la.
Tutmuşlar.
Buralar yine o kadar diyor. Buralar bak sulayamamışsın.
Yukarılar çok sulu.
O taraf çok şey. Şuna versin elindekini ver şunu.
Çılbat kızım.
Ah.
Yeniyor bu, tamam mı?
Ay yoruldu beni, gideyim ben.
Kız annenden üstüne in gel bana gel.
Gideyim yoruldum. Bak bakayım. Amine tut beni dur. Şunu götür şeyin ağzına koy da.
Evet.
Ayağını koy. Bunu uygun bir baktığıma ben öyle sakalım ben bundan hedeme buldum. Kimse bacaklarım ağrıyor.
<laughs> O seni yorar ki. Gel kızım sen annenden bırak gel bizim yanımıza gel. Annenden yaşlı karı. Çılbatlara gözüm takılıyor da ben <laughs> alışmışız küçükken. Şöyle tekrar göstereyim. Ne kadar güzel.
Evet değerli takipçilerimiz. Bugünkü vlogumuzda kısa bir şekilde yaptım. Hakkınızı helal edin. Çok güzel videolarımız gelecek. Emin olun bir sürü videomuz var. Yani nereden baksanız 15-20 günlük videolarım var. Hepsini Allah'ın izniyle editleyeceğim. Çok güzel içeriklerle sizlere olmaya devam edeceğiz. Bugünkü de bir açıklama gibi video sizlerle paylaşmış oldum. Hani dediğim gibi herhangi bir sıkıntımız yok. Hakkınızı helal edin. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. İnşallah her zaman bizleri desteklemeye devam edersiniz. Ama şunu da bilin, bizleri hiçbir zaman yanlış anlamayın. Biz aile olarak çok mutlu bir aileyiz. Yani aramızdaki şakalaşmalar bazılarının fitneliğine yol açmasın lütfen, rica ediyoruz. Tek istediğim de bu. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz.
Midenin ne onlar çabuk.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Selametle kalın. Hoşça kalın.